Sevgili arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir futbol oyunumuz daha var arkadaşlar. Şimdi bunu deneyeceğiz. Lafı uzatmadan hemen başlayalım. Arkadaşlar bu futbol oyununu ilk defa oynuyorum ben. Yani hiç oynamadım. Ama güzelmiş. Tavsiye ediyorum oynamanızı. Baksana. Yani çok güzel bir oyun. Bir de bunlar koşmuyor. Çok sinirime gidiyor. Bak koşmuyor baba. Oğlum ben sana atıyorum bak. Başka kimse yok mu? Ne oluyor lan? Çok güzel oyun arkadaşlar. Ben oynadım. Hayır. Ah. Oğlum olmuyor lan. Hadi be. Ben vurma konusunda çok iyiyim. Arkadaşlar ben bayağı oynadım ben bunu. Çok beğendim. Ya. Hef. Şöyle atın lan. Allah Allah. Hep direğe atıyorum ben ya. Hı, bu kadar. Çok güzel oyun bu. Aa, penaltı. Bakın. Hoppa. Ana. Hoppa. Oğlum şuradan ilerle hadi ya.
Hı hı, siz var ya. Şu an içinizden küfür ettiğinizi duyar gibi. Niye nasıl oynuyorsun geri zekalı dediğinizi duyar gibi. İşte tek sıkıntım şu. Yeter ya. Tabii ki de hile yaptım. Arkadaşlar ben hileciyim. Yok bırak bunu. <laughs> Olmadı ya. Gel sen ya. İşte bu kadar. Çok güzel oyun bu ya. Vallahi çok sevdim ben. Siz de oynayın. Arkadaşlar birazcık boğazım ağrıyor, kusura bakmayın. Ne yapalım? Bir geçmiş olsunu alırım. Vallahi iyi olur. Baksana nasıl gol atıyor. Ay boğazım. Arkadaşlar boğazım ağrırken bile size video çekiyorum. Ne olur like atmayı unutmayın. <coughs> Korkmayın ha, korona değilim. Sadece boğazım ağrıyor. Bizim kaleci de ne bileyim çok kötü goller yiyor ya. Ya ben buradan atacağım kardeşim. Geceleyin yatamam.
İlla diyorsunuz ki atın. Buradan yemez ki o kaleci. Hadi koş lan. Koş oğlum be. Adamsın lan. Allah kahretsin ya. Bir şey yapmam lazım. Hah. Çok şükür. Kardeşim şuraya at şuraya. Yeter ya. Bu nasıl bir pozisyon arkadaşlar? Ulan alıyorum topu, alıyorum. Allah Allah. Arkadaşlar ben buraya geçip geliyorum. Ya Rabbi şükür attım. Çok şükür ya. 2 saattir yapmaya çalışıyorum ya. İşte böyle. Hı. At şuraya. İşte bu kadar ya. Nasıl offside ya Allah aşkına? Söyle bana nedenini söyle. Al. Al sana.
İşte bu kadar ya. Çüş, öyle gol mü yenir kaleci ya? Böyle bir kaleci olsa vallahi direkt bırak maçtan çıkarmayı, öldürürler lan. Bugün çok yorgunum ya. Maçtan geldim. Bacaklarım ağrıyor. O yüzden galiba boğazım ağrıyor. Ya. Al lan. Ya Rabbi. Al lan. Yeter. Al diyor. İlla diyor ki at ya. İlla diyor ki at ya. Ya Rabbi oğlum alsana. İşte bu kadar hadi. Allah kahretsin. İşte bu kadar be. Arkadaşlar siz benim yüzümü merak ediyor musunuz? Ediyorsunuz umarım. Çünkü benim yüzümü görmek için 20 aboneye ulaşmam lazım. 20 abonede yüzümü göstereceğim. Ev turu yapacağım. Eğlence kanalına yavaş yavaş başlayacağım. Tabii yüzümü görmek istiyorsanız işte <laughs> göreceksiniz yani 20 abonede sadece göstereyim. Zaten 16 aboneye ulaştım. Çok sağ olun. 16 aboneye ulaştım. Al işte ya. Ne yapıyorsun lan?
Hı? Ya Rabbi. Baba bana salıyor. İşte bu kadar ya. Allah bacaklarım çok ağrıyor ya. Bir şunları da yapamadım ya. <laughs> Arkadaşlar diyorum ya 20 abone yüzümü göstereyim. Sanki 1 milyon aboneye ulaşmış gibiyim. Enes Batur'um ben. <laughs> Ama ben bu yani şeyi eğlencesine yapıyorum. Bu arada arkadaşlar Ali Haydar'ın da kanalı çıktı. Ona da abone olmayı unutmayın. İşte bu kadar. Ali Haydar'ın kanalına abone olursanız sevinir arkadaşlar. Çaktırmayın. Hiç abone olmayın ha, tamam mı? Hiç abone. Biz büyüğüz lan. Biz YMS ay. Çaktırmayın arkadaşlar. Abone olmayın ona. Bence yeter bu kadar ya. Neyse. Arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız like ve yorum yapmayı, kanalıma abone değilseniz aşağıda abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Kapı çalıyor. Tam videoyu bitirirken.